Evet, bugün Mescid-i Haram'ın olduğu noktadan birkaç tane sevdalı delikanlıyla beraber e, Efendimiz Aleyhisselam'ın bir hatırasını da tekrardan yad etmek için, güncellemek için Nur Dağı'nın olduğu yere doğru hareket edeceğiz inşallah. Ve Nur Dağı tepesindeki Hira mağarasıyla Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk vahyi almış olduğu ve ilk vahyin bereketiyle bizim için de değerli bir anlam kazanmış olan Kutlu Dağ yürüyüşümüze gençlerle beraber devam ediyoruz.
Arkadaşlar adım bu mu ya?
Bu mu? Elimdeki mi? Keramet bastonda. Yol şuraya kadar, ondan sonra yol yok ki zaten.
iPhone çıkar.
Hocamda dil var, anlaşır gibi. <laughs> Biz.
Samsung almıyorlar ya. iPhone çıkıyor.
Suudlar işte haklı bu konularda.
Hocam burada burada. Ispartalı. Mardinli Mümin, Maylov.
Hoş ailesi, Şeyma varım.
Buraya sülalesini yazmış. Şeyma Hanım, Nuray, Nusret, Ali.
Evet sevgili dostlar, bu görmüş olduğunuz yani Cebel-i Nur Dağı'na yapılan şu yazma aktivitesi hem bidat hem hurafe hem dinen caiz değil, hem de buradaki Suud yönetiminin de buraya gelen insanlara karşı tepkisini değiştiriyor. Buraya gelince bir hayır yapmak istiyorsanız dönerken şuradaki pis pet şişelerden birer tane alsanız her yer temizlemeye başlar. Birileri için bir dilekte bulunmak istiyorsanız elinizi açar Kabe-i Muazzama'da Allah'a dua edersiniz. Gelip de böyle arkanızdan sövdürtmezsiniz.
Çıkarken birinci durak, ikinci durak, üçüncü durak, dördüncü durak ve beşinci durak olur şeklinde daha rahat çıkılabiliyor. Evet, biz birçok aktivite ve gezimizde olduğu gibi bu gezimizde de dağcılık yapmak için Nur Dağı'na çıkmıyoruz. Bazı değerler resim ve tabloya baktığın zaman doğru algılanmıyor. İlla ki onun gerçekleştiği mekana da bir adım atmak icap ediyor. İşte bu kıymetli gençler, güzel insanlar. Nur Dağı. Eyvallah. El salla dayı bari öyle bitirelim. Eyvallah. Evet, kediler, maymunlar derken dağ keçisini de gördüğümüz bu noktada dağ keçisinin buraya çıkmasının nasıl olduğunu anlamakta zorlanmıyoruz da şu yazıyı şuraya yazan adamın buraya nasıl çıktığını anlamakta zorluk çekiyoruz. Hele şuraya çıktı.
Eskiden burada Ecdat zamanında küçük bir mescit yapılmış. Bununla alakalı resimlerde bazı eski Taybenet gibi Medine ile alakalı eski ahitlerde çalışma yapan yerlerden görebiliriz.
Bak aşağıda bunun iki katı aldı.
Hazreti Musa'nın Kur'an'da dediği gibi bahsederken babasının ismini veriyor, Şabanoğlu Şaban gibi. Has Hazılı. Ah kurban oldum Rabbim, ne kadar sabırlısın. Hikmetinden sorulmaz ama ilk emri burada okuymuş yani. Bu ayet buradaymış ya. Oku ayeti buradaymış. Bu kadar mı bir tezat olur? Yeni yazılım karakterleri burada bak. Buraya yazı yazıyorsun, haktan bir şey bekliyorsun, bir kere çöp atıyorsun. Nasıl tezat Rabbim? Neyse. Vesveseye gelmeyeceğiz. Biz kendi içsel yolculuğumuzun hikmetine bakacağız. Hedefe az kaldı. Hiçbir yemek yemeksiz olmaz. Hiçbir rahmete de zahmetsiz ulaşılmaz. İşte burası Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın iki vahye muhatap olmuş olduğu Nur Dağı. Tabi insan her yerde bazılarını istismar edebiliyor. İşte burada hemen çay kahve. Şuraya çıkmış, çocuklar bile çıkmış. Aferin delikanlı. Aa cemaatler. Aa bizimkiler burada. Selamünaleyküm gençlik. İşte bizim bunlar aslan parçaları. Çok erkenden çıkmayacaktım ama onların manevi feyiz dolu gazlarıyla beraber. Bu da muhterem Osman abimiz.
Kamera oraya çekme, çok nur, çok nur var orada.
Hocam buyurun.
Ömrüne bereket.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Arkadaşlar su içen var mı? Gerçi almışsınız. Biz de hızlı gelecektik de hocayı yalnız bırakmayalım.
Şu arka taraf gençler, bakın şu silüetli gölgesini gördüğünüz yer Taif. Şu arka taraf var ya, büyük dağ. Orası Taif. yetmiş kilometre mesafe son yer. Hemen şunun arka, şu büyük dağın arkası ise Cemarat, Mina. Dikkat edin buradan. Evet, burada dağcılık yapanlar ile Allah Resulü'nden vahyi anlamanın heves ve gayretini güdenler arasında elbette fark vardır. Biz şuyuz, onlar da bunlar diyerek hadsizlik ve edepsizlik yapacak değiliz. Sadece içerisindeki tefekkür ederek artı ve eksi değerlerden kendimizi tartmaya çalışıyoruz. Evet gençler, aşağısı hiç de müsait bir yere benzemiyor şu anda.
Şey orada mı hocam mağara?
Mağara orası.
Ee, orası da.
Aynen öyle. Bakın. Evet güzel insanlar, oku emrinin indiği yerde okumamanın bedelleriyle izdihamı görmekteyiz.
Payaslama! Payaslama!
Efendimiz Aleyhisselam işte bu mağaranın olduğu yere geliyor sevgili dostlar ve mağaranın oraya geldikten sonra oradaki boşluktan işte karşıda Zemzem Tower'ın olduğu yer, yani Kabe Muazzama'nı görebiliyorsunuz duvarlarını, onu tefekkür ediyorlar. Çünkü alemin tefekkürünü, Adem'in yaratılışını idrak edemeden <clears throat> mikro ve makro sistemi anlamak mümkün değildir. Belki Ali İmran suresinin inen ayetleri Medine'de farklı bir bakış açısı sunsa da belki Mekke'de Allah Resulü'nün durumunu anlatıyordu. Estaizu billah, inne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri le âyâtin li ulil elbâb. Geceyle gündüzün peşin sıra gelişinde, yerle göğün yaratılışında aklını kullanabilen akıl sahipleri için ibretler vardır. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Onlar ki, o akıl sahipleri ki ayaktayken, otururken ve yanları üzerine yatarken Allah'ı anarlar, göklerin ve yerin yaratılışını tefekkür ederler. Ve sonra hakikate vararak derler ki, Rabbena ma halakta haza batila. Rabbim sen bunların hiçbirini boşa yaratmadın. Subhaneke fakina azaben nar. Muhakkak ki sen dilersen azaptan korursun. Seni bütün noksanlıklardan tenzih ederiz. Bizi azaptan koru. Rabbena inneke men tudkhilin nara fekad ahzayteh ve ma lizalimine min ensar. Rabbim sen bir kimseyi hüsrana düşürürsen muhakkak ki o zulme uğramıştır, kayba uğramıştır, kendi kendine zulmetmiştir. Ve onun asla bir yardımcısı da yoktur. Peki biz ne yapacağız? Asırlar sonra gelenler. Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil iman.
En aminu bi rabbikum fe amennâ. Rabbena faghfir lana zunubana ve keffir anna seyyiatina ve tevaffena ma'al ebrar. Rabbimiz, bir davetçiyi, peygamber işittik ve iman ettik. O iman ve gayretimizin hatırına kusurlarımızı affet. Cehaletimizi gider. Cehlimizi ilmiyeye tebdil eyle. Ahlak rezilliğimizi ahlak hamidiyeye çevir. Senin için zor olan bir şey yok ki. Ve ebrarla beraber kıl. Rabbena ve atina ma vaadtena ala rusulike ve la tuhzina yevmel kıyame. İnneke la tuhliful mi'ad. Rabbimiz, peygamberlerine vaat etmiş olduğun tüm hayırları biz de istiyoruz. Bize de ihsan eyle. Muhakkak ki sen vaadinden dönmezsin. İşte anlamak ve anlamlandırmak arasındaki fark. İşte söylemlerle eylem arasındaki fark. İşte keyfiyet ile kemiyet arasındaki fark. İşte icraat ile gaflet arasındaki fark. Okuyu emreden bir dinin okumaktan bir haber olmaya götürmüş olduğu noktadaki bir ders. Halbuki burada şu oku ayetin indiği hakikati bir idrak edebilsek ve buradaki alacağımız vahyin şuuruyla beraber bütün Bekke'leri Mekke, Yesrib'leri Medine, Konstantiniye'leri İstanbul kılacak, Endülüsleri, İspanyaları Endülüs kılacak bir davayı yüklenebilsek, işte o zaman ahir zaman sahabesi olmanın farkını yaşayacağız. Başkalarını eleştirecek konumda değiliz. O durum bize de yakışmaz. Ama farkındalığı ortaya koymaya ihtiyacımız var ve ders almaya. Peki bize düşen nedir? Tek kişi bile kalsak, bu gayret ve himmet içerisinde üzerimize düşeni yapacağız. Adımımızı atacağız. Allah dilerse Konstantiniye surlarında şehadet şerbetini içen Halid bin Zeyd Ebu Ayyub el Ensari kılar. İsterse orayı fetheden Fatih kılar. İsterse orayı sancağa diken bir Ulubatlı. Son sözümüz biraz slogansal olsun. Sefer bizim, zafer Allah'ındır.
تسیں وی بھائی اسلم اوتھے چھڈ۔
<coughs> Estaizu billah, bismillah. Oku. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı bir kan pıhtısından, bir alaktan yaratmıştır. Oku. Rabbin nihayetsiz kerem sahibidir. O insana bilmediklerini öğretendir. O insana kalem ve yazmayı öğretendir.
Bir saniye. Burada Peygamber Aleyhisselam'a Cebrail Aleyhisselam <clears throat> herhangi bir kitap getirmedi. Yani vermedi. Neyi okumuş olabilir? Ne, neyi oku diyor olabilir? Bütün kainatı okumakla. Çünkü halakal insane min alak. Alaktan yaratan Rabbinin adıyla oku diyerek aslında orada bir işaret veriyor. Oradaki işaret şuradaki yazıları buraya toplamaktan ibarettir. Zerreden küreye, mikro bir parmak ucundaki atom ve elektrondan insanoğlunun bugünkü imkanlarla bile ulaşmakta aciz kalmış olduğu şu muazzam makro sistemdeki galaksilere kadar. Hepsinde imzası bulunan mutlak kuvvet ve kudret sahibinin hikmetini ve vahyini okumak. Çünkü zaten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın okuma yazma bilmemdeki tasvirine karşı ısrarla oku denilmesindeki maksat ve insana bilmediklerini öğreten de, kalemle yazmayı öğreten de odur hakikati bunların önümüze koyuyor. Çok fazla belki boş konuşuyoruz. Ama kastettiğimiz şey değer ve dengelerini işaretlerin üzerinde toparlamaktan çok hakikatleri anlamak üzerine yoğunlaştırmak. İbadetlere tapan değil, ibadetler ile Allah'a tapan olmak gerçeği için, ahir zaman sahabesi olmak için. Son bir söz söyleyeyim mi? Bazen bir uyanmış, bin uyuyanı uyandırabilir. O bir uyanmış olmak istemez misin? Öyleyse okuyun. Yaratan Rabbinizin adıyla. Bize öğreteceği çok şey var. Biz belki çok uzun sayfalarla yazmış olduğumuz kitaplar nedeniyle ve belki de kitapların içerisindeki ede ede daha büyük kitaplara çevirmemiz sebebiyle ya da ayetleri açıklamaya çalışırken oluşturduğumuz tefsirlerle çok daha başka kitaplar oluşturmamız sebebiyle maalesef insanların bu konulardaki idrak seviyelerinin daha farklı olmaya başladı. İnsanlar bunun üzerine okumaktan çok o okumaya tapınmayı tercih etmeye başladı. Yani bir şeyi okuyup anlamak, yaşamak ve yaşatmak yerine, yaşamak ve yaşatmak yerine onu bir zikir ya da bir tesbih haline getirerek uygulamayı daha çok tercih etmeye başladı. Halbuki işin temel kemalatına baktığınız zaman ibadetin temelini oluşturan gerçek hakikat imandır. Ya eyyühellezine amenu aminu billahi ve resulü. Ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne iman edin ayeti çok açık. <coughs> وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللّٰهُ عَزِيزًا. Göklerin ve yerin bütün orduları Allah'ındır. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam burada gizlice İslam'ı anlamaya ve anlatmaya çalıştığı bir dönemde kim derdi ki ona peki? Ama لَقَدْ صَدَقَ اللّٰهُ رَسُولَهُ الرُّؤْيَا بِالْحَقِّ لَتَدْخُلُنَّ الْمَسْجِدَ الْحَرَامَ اِنْ شَاءَ اللّٰهُ آمِنِينَ مُحَلِّقِينَ رُؤُوسَكُمْ وَمُقَصِّرِينَ لَا تَخَافُونَ فَعَلِمَ مَا لَمْ تَعْلَمُوا فَجَعَلَ مِنْ Kariba huvellezî ersele rasûlehu bil hudâ ve dinil hak liyuzhirehu aled-dini kulli ve kefâ billahi şehîdâ. Neye? Ve kefâ billahi şehîden Muhammedun Resulullah. وَالَّذِينَ مَعَهُ أَشِدَّاءُ عَلَى الْكُفَّارِ رُحَمَاءُ بَيْنَهُمْ تَرَاهُمْ رُكَّعًا سُجَّدًا يَبْتَغُونَ فَضْلًا مِنَ اللّٰهِ وَرِضْوَانًا سِيمَاهُمْ فِي وُجُوهِهِمْ مِنْ أَثَرِ السُّجُودِ ذَلِكَ مَثَلُهُمْ فِي التَّوْرَاةِ وَمَثَلُهُمْ فِي الْإِنْجِيلِ كَزَرْعٍ أَخْرَجَ شَطْأَهُ فَآزَرَهُ فَاسْتَغْلَظَ فَاسْتَوَى عَلَى سُوقِهِ وَيُعْجِبُ الزُّرَّاعَ لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارَ وَعَدَ اللّٰهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنْهُمْ مَغْفِرَةً وَأَجْرًا عَظِيمًا. Uhudları yaşatır Allah. Hasbunallah ve ni'mel vekil diyen erenlerin hayatını. İlk başta hezimet gibi algılanılır. Ama öyle değildir. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin imtihan hakikati gereğince inna lillah ve inna ileyhi raciunun tecelli etmesi icap eder. Uhud yaşanmasa Hudeybiye gerçekleşmeyecek. Hudeybiye gerçekleşmese Mekke'nin fetihleri olmayacak. İşin özeti dedikçe özetinin de özetinin edebiyatı çıkıyor. Biz seferi Allah için yaptığımız sürece Allah gönül pınarlarımıza Furkan'ı tenzil edecektir. Ve bu önümüzde bulunan Ramazan'da Nur Dağı ile birleştirebileceğimiz en büyük bir hakikat olarak karşımıza çıkacak. Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinâtin minel hudâ vel furkan. Ramazan oruç için değil. Siyam, şehru siyam evet ama asıl amacı şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Ne için? Huden linnâs ve beyinâtin minel hudâ vel furkan. Hidayet için, Furkan için Ramazan'da şurada inmiş olan ayet bütün insanlara ikrayı söyler. İkra bismi rabbikellezî halakın hakikatidir. Ve bu tecelli ettiği zaman Mekke'ler Bekke'yken Mekke olur, Yesribler Medinetül Münevvere olur, İspanyalar Endülüs olur, Konstantiniyeler İstanbul olur. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.
Cezakumullah ya Şeyh maşallah.
Barakallah.
Tekabbalullah.
Minna ve minkum ve cemi'el muslimin inşallah.
Tamam mıyız?
Bitti mi?
Olsun, ciğer yansın, püryan olsun. Aklı olan arif olsun, ciğer yansın, püryan olsun. Bir canım var kurban olsun Muhammed'e. Bir canım var feda olsun.
Selamlar olsun. İlk vahyin gelmiş olduğu Nur Dağı'nın üzerindeyiz. Şu anda Uhud'dayız. Şu anda bulunduğumuz yer Hudeybiye'de, Hudeybiye kuyularının olduğu yer. Burası Butan Vadisi hurmaları. Haccın mektebinde, Haccın Mekke'sinde. İşte Cemarat, işte Mina, işte Allah'a yakınlık olan kurbiyet. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek kabri saadetlerinin huzurundayız.
Mevla görelim neyler, eylerse güzel eyler.
Eylersin.
Kendimiz için istediğimizi bir öteki için de isteyebilmek erdemini sergileyebilmek. Hazreti Muhammed'le kemal ve olgunluğa ererek mühürlenmiştir bu mübarek din. Saadet asrına yolculuk için.